Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir paketimizle karşınızdayız. Altın dokunuş. Bakalım nasılmış? bin beş yüz V-Bucks görevli papel alacakmışız. Eşyaları bir inceleyelim. Marigold iki tarzı var. Ee, tarzları incelediğinizde şu altında bug var. Göstermiyor şu anda bende ama altın hali arkadaşlar. Ana ekranda görünen resim. Bakalım altınlı çanta. Ee, tarzlarını göstermiyor bence. Bug'ı var. Dediğim gibi bug'sız olur mu? Olmaz. Marigold görevleri ve de altın hançerlerle birlikte toplamda elli dört lira. Bence uygun bir paket. Sonuçta bin beş yüz V-Bucks veriyoruz. bin V-Bucks otuz altı olduğunu düşünürsek hatta bedava gibi bir şey. Alınır mı? Bence alınır. Bence güzel. Ben beğendim. Ee, Midas'ın hemen hemen aynısı. Bence güzel. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu paketi alacak olanlar almadan önce Ozan Guvan altı kodumuzu kullanırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.